Her şeye rağmen bugün de son buldu. Sustu tüm sesler, Güneşle kayboldu. Tüm düşünceler sahile vurdu. Ah neler neler, bir rüzgarla uçtu. Yaz yaz bitmez, ömrüm yetmez. Anlat şarkı, anlat son kez. Bu masalda mutsuzlar var. Yalnız kaldı prens ve prenses. Yaz yaz bitmez, ömrüm yetmez. Anlat şarkı, anlat son kez. Bu masalda mutsuzlar var. Yalnız kaldı prens ve prenses. Her şeye rağmen bugün de son buldu. Sustu tüm sesler, Güneşle kayboldu. Tüm düşünceler sahile vurdu. Ah neler neler, bir rüzgarla uçtu. Yaz yaz bitmez, ömrüm yetmez. Anlat şarkı, anlat son kez. Bu masalda mutsuzlar var. Yalnız kaldı prens ve prenses. Yaz yaz bitmez, ömrüm yetmez. Anlat şarkı, anlat son kez. Bu masalda mutsuzlar var. Yalnız kaldı prens ve prenses. Anlat şarkı, anlat son kez. Bu masalda mutsuzlar var. Yalnız kaldı prens ve prenses.